Ben niye böyleyim ya sorusu eğer senin de kendine sorduğun bir soruysa travma bize bu soruyu nasıl sorduruyor birazcık bundan bahsedeceğim. Yani travma bize ne yapardan. Videoya gelmeden önce eğer <laughs> bu konu senin ilgini çekiyorsa lütfen diğer videoları izlemeyi unutma. Çünkü önceki iki videom bu videonun hazırlığı niteliğinde. Hatta bütün videoları izlemenin şöyle bir avantajı var. Ben videoları paylaşırken kümülatif bir şekilde paylaşıyorum. Yani bir önceki bilgiler yeni videoların temelini oluşturuyor. O yüzden sen farkında ol ya da olma bir şekilde onları izlediğinde, dinlediğinde senin arkada işlemcide bir şeyler çalışmaya başlıyor. Ve sen farkında olmasan da hayata baktığın yer artık başka baktığın bir yere dönüyor. Ve her yeni bilgi üzerine geldikçe o bakış açın bir tık daha geniş baktı, bir tık daha her tarafa baktı bir yere geliyor. Travmalardan bahsettiğimiz serimiz tam gaz devam ediyor değerli arkadaşım. Şimdi bugün sana geçen videoda travma türlerini anlatmıştım ya. Travma ile ilgili kritik bazı bilgiler vereceğim bize ne yaptığı ile ilgili. Çünkü travma yaşadığımız zaman dedim ya hani senin kapasiten budur, sen şu kadarlık bir olay yaşarsın ve bunun altında kalırsın diye. Şu kadar olayı taşımanın da bize bazı etkileri olsa gerek. O zaman ne oluyor kısmını bugünkü videoda konuşacağız. Şimdi biz normalde zaten günlük hayatımızda 1 milyon tane travma yaşarız. Ben bugün mesela işte araba kullanıyorum. Yollar kaygan, arabanın tekerlekleri kayıyor, arka tarafı işte savruluyor. Yani ölümle yaşam arasında bir yerde bir saat araba kullanmak zorunda kaldım. Ne oldu? Travma oldu benim bedenimde. Sonra bazen arabadan iniyorum, tam yola atlayacağım işte karşı tarafa geçeceğim. Baktım sağıma soluma ama birden bir arabanın çıkacağı tuttu. <gasps> Diyorum, panik oluyorum. <laughs> Lan gene bana travma oldu mu? Çünkü ölüm gibi bir şey oldu ama ölmedim iki hikayede de. Ya da bazen öyle bir şey oluyor ki gene ayağımı tam atıyorum ama lay lay lom gidiyorum. Biri dağıt diye bir kornaya basıyor. Bir ilkiliyorum, elim ayağıma dolanıyor. Lan diyorum ne oluyor falan filan. Gene travma oldum. Bak çok basit günlük ya. İşte buradan çıkıp işe giderken yaşadığım şeylerden bahsediyorum. Biz böyle şeyleri gün içerisinde belki 50 defa, belki 100 defa yaşarız. Bunlar da aslında travmatik deneyimlerdir. Ama mesele nedir biliyor musun arkadaşım? Şimdi ben bu travmatik deneyimleri daha küçük dozlarla aldığım için aslında her biri ölüm gibi bir şey oldu ve beni öldürmedi kısmıdır. Ama günlük hayatta bunlarla karşılaşacağımı o kadar iyi bilirim ki. Çünkü evet, yani oturduğum yer çok yüksek rakımlı bir yer ve buraya kar yağıp yolların buz tutması ihtimali yüksek bir şey. Ya da ben her ne kadar karşıdan karşıya geçerken dikkatli olmaya çalışsam da ben Türkiye'de yaşıyorum, yani trafiğin durumu malum, hep dikkat etmem gereken bir yer. Ya da ben bazen dalgın olduğumda ayağımı yola attığımda aslında birinin bastığı korna beni korkutmasıyla birlikte beni kurtarıcı da bir şey. Çünkü irkildiğim için geriye çekildiğim gerçeği de var diyorum. Ve biz bu travmatik yüklerin günlük stresin içerisinde, günlük sıkıntının, işte günlük travmaların yüklerini alırız. Bu bedenimizi etkiler, bizi strese sokar. Ay sabah ne yaşamıştım kız öyle deriz ya da eve gelince eşimize anlatırız. Ama gece uykuya yattığımızda bizim beynimizin efsane bir iyileştirme gücü vardır. Biz böyle ufak ufak derin uykuya geçtikçe beynimiz gün içerisinde yaşadığımız olayları, sıkıntıları iyi bir uyku almaya başladıkça bazen bize rüyalarını göstererek, bazen böyle dinlendirerek, bazen böyle uyurken gözlerimizin böyle pıtır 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 olmasıyla birlikte o yaşadığımız şeyin duygusal yüküyle mantığı birleştirir sürekli. Ve birleştirdiği yerde aslında bu duygu bizde İşlemlenir. Yani ne olduğu anlaşılabilir hale gelir. O yüzden biz ertesi sabah kalktığımızda şöyle kalkmayız. <gasps> Trafik mi? Bir daha asla trafiğe çıkmayacağım demeyiz. Tamam mı? Çünkü rüyalar bizi iyileştirir. Uykular bizi iyileştirir. Uykunun böyle bir avantajı vardır. Ama eğer biz çok fazla travmatik deneyime maruz kaldıysak, süreyen travmatik deneyime maruz kaldıysak ya da çok büyük bir olaya maruz kaldıysak beynimizin de bedenimizin de bu işlevi bozulur. Ne olur? Başta uyku problemleri başlar. Sen gece düzgünce uyuyamamaya başlarsın. Neden? Çünkü sürekli tetikte olman gerekecek kadar stres bedenine gelmiştir. Yani senin kalbin pıtır pıtır atar, senin sürekli böyle etrafta olan olaylara karşı tepkilerin var. Yani ne oluyor falan diye. Sen sürekli etrafta ne oluyor'yu kontrol etmek zorunda olursun. Mesela bir bak kendine, bir arkadaşınla oturdun, yemek yiyorsun. Senin aklın arkadaşınla ve yemekle mi, o sohbetle mi, yoksa yan masada ne oluyor, öbür masada ne oluyor, öbür masada ne oluyor, nereden insanlar geçiyor, garson kime ne diyor, bir de arkadaşım var gibi gezip gezip geliyorsa, gezip gezip geliyorsa o zaman senin zihnin sürekli tetikte demek. Şimdi bu kadar tetikte olan bir zihin nedir? Aslında sürekli sırtı kasılmış, işte her an saldırmaya ya da saldırılmaya ya da kaçmaya hazır olacak bir şekilde duran, yani sırt ve beden ağrıları çeken bir insan demektir. Çünkü travma sadece bize şey yapmaz. Aa, anı defterine böyle de acı bir şey ekleyelim. Yapmaz. Senin bedenini etkiler ve sen farkında olmadan sırt ağrıları, omuz ağrıları, bel, omurga ağrıları yaşarsın, baş ağrıları yaşarsın, yoğun mide ağrıları yaşarsın. Sen doktor doktor gezersin, doktorlar der ki sana stresten uzak durun. Durabiliyorsan sen dur doktorcuğum dersin. Beden Kayıt Tutar diye bir kitap var, bende de var. Okumayan varsa okusun. Bir de Köpek Gibi Büyütülmüş bir Çocuk, Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk diye bir kitap var. Onu da okumayan varsa lütfen okusun. Bu iki kitap da mesela biri travma, biri de travma sonrası stres bozukluğu hakkında bedeninize neler olabileceğiyle ilgili çok güzel ipuçlarını veriyor. Neyse, bu too much information'dan sonra normal şeyimize devam ediyoruz. Şimdi ne olur? Senin bedenin ağrılarla dolu, senin bedenin tetikte, senin aklında hep güvende miyim değil miyim sorusu var. Gece uykuların uyunamaz hale gelir. Şimdi herkes, birçok insan kafayı koyar küt diye uyur, sen dön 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 Allah dön sabah edersin. Ne olur? Senin bedenin iyileşmek için harcayacağı süreyi sen bu sefer daha uykuya, daha dinlenmeye bile geçemeden bitirmiş olursun. Çünkü o kadar tetiktesindir ki uykuya dalmak demek etraf güvenli ve ben dinlenebilirim demektir. Ama etrafın güvenli olmadığına dair sen ne öğrendin? Annem babam bana zarar veriyor. Sevdiklerim bana ihmal, istismar, tecavüz ediyor. Toprak her an ayağımın altından kayabilir. Her an evimi sel götürebilir. İşte her an birilerinin başına bir şey gelir ve ben çaresiz kalırım. Onlara yardım edemem öğrendin. O zaman dünya güvenli mi arkadaşım? Değil. Yani travma senin güven duygunu da zedeler. Güven duygusu zedelenince ne olur? Beden bir türlü kontağı kapatıp dinlenme moduna geçemez. Ve dinlenemedikçe zihindeki o travma yarası daha da büyük bir yara olarak devam eder. Yani daha büyük bir yara olmaya başlar ve sen zihnindeki bu yarayla birlikte dinlenemiyorsun. Sürekli tetiktesin. Sürekli işte flashbackler, o anılar, o duygusal yük. Hani size anlattım ya, yani travma yaşadığımızda bedenimiz bizi ertesi güne uyandırmak için çalışır. Yani %20, %10 enerjiyle çalışır. Kalan bütün enerji o acıyı bastırıp fırtlayıp bizi böyle altında bırakmaması için böyle sıkıştırmaya çalışmak, hani şöyle yaparak gitmeye çalışmakla gider. O yüzden bütün enerji buraya kanalize edildiği için sen sadece ertesi güne uyanabilen, ertesi gün asgari işlemlerini ve işlerini yapabilen bir insan haline gelirsin. Yani sen herkesin öğrendiği gibi, herkesin konuştuğu gibi, herkesin hissettiği gibi, herkesin hayata katıldığı gibi katılamazsın. Sen nedeni belirsiz ağlamalar yaşarsın. Durur durur böyle bir ağlarsın. Gözyaşların dökülür. Ağlayabiliyorsan, ağlayamıyorsan daha sıkıntı. Sen çünkü aniden öfke patlamaları yaşarsın. Küçücük şeylere kocaman tepkiler verirsin. Böyle seni tetikleyecek herhangi bir şey varsa Allah, bardaklar mı kırılmıyor, kapılar mı yumruklanmıyor? Böyle çok yoğun patlamaların olur ya da çok yoğun korkuların olur. Çünkü dünya o kadar güvensizdir ki güvende kalabilmen için ne lazım? Her şeyin korkutucu olduğunu fark edip şu bulunduğun yerden hareket etmemen, kımıldamaman gerekir. O yüzden sen bir diğerleriyle sosyalleşeceğin anlarda bazen öfke patlamasıyla çok bozarsın ortalığı. Ya da bazen dışarı çıkmaktansa evde kalmak bin kat daha iyidir. Çünkü sen kendinde hep bir sorun varmış, bir sıkıntı varmış gibi hissetmeyi bilirsin. Mesela birçok insan arkadaşlarıyla sosyalleşir, bazen kırılır, bazen barışır. Ama eğer sen bu dediğim tarzda deneyimleri yaşamış bir insansan, birkaç videodur anlattığımı, sen sürekli suçlu hissedersin, sürekli utanırsın. Yani insanlara bir bak, etrafındaki insanların başına gelen olaylar sanki senin yüzündenmiş, sen bir şey yapmışsın da olmuş, sen olmasaydın olmazmış, sen kurtarabilirmişsin gibi hissediyorsan sen çok yoğun bir suçluluk hissediyorsun. Herkese karşı sorumlu hissediyorsun demektir. Bir de daha da kötüsü var. Eğer bu insanların kurtarılması, bu insanların yardımcı olunması ya da bu insanların hayatının yolunda gitmesi senin sorumluluğundaydı da sen yapmadıysan sen lanet bir insansın. Senden kötüsü mü var diye utanç aslında hani en bizi böyle kapanımıza kısıltan, en böyle bizi insanlardan izole eden duyguyu yaşarsın. Mesela herkes sosyalleşir, arkadaşlarıyla takılır, bir şeyler yapar ama sen bazen ortama çıkarsın. Tam böyle kendini ifade edecek olursun, travmatik bir şeyden tetiklenirsin. Birden bağırıp çağırmaya, birden trip atmaya, birden masadan kalkmaya çalıştığın anda o duygun sakinleştikten sonra utanç gelir. Bu sefer ben lanet bir insanım, ortam bozucu bir insanım der, içeri çekilirsin. O yüzden ben diğer insanlar gibiyim dediğin yer mesela herkes okuduğunu öğrenir, çalıştığını hatırlar, bazı derslerde daha iyidir, bazılarında daha kötüdür. Ama genel olarak böyle bir entelektüel ilgileri vardır. Herkesin yani iyi olduğu, fena olmadığı bir şey vardır. Ama senin için bunlar çok sorun olabilir. Mesela akademik başarın çok sorun olabilir. Öğrenmen, hafıza problemlerin çok fazla olabilir. Durup durup neydi ya, neydi?
Yok, sende yok. Benim çocukluğumdaki anım yok. Benim geçen seneki tatil anım yok. Geçen seneki arkadaşlarım yok. Hafta sonu ne yediğimi hatırlamıyorum ya gibi durumlar. Yani öğrenme ve hafıza problemleri yaşarsın. Niye? Çünkü bunu da beden videosunda anlatmıştım. Stres devreye girdiğinde kafayı sadece kaçmak için kullanacaksın. Kafayı sadece savaşmak için kullanacaksın. Oturup da şu tatlının dokuları neydi, işte şu yemeğin tadı neydi falan filan bu bilgilere ulaşmak ya da şu tarihte ne kadar güzel bir şey yaşamıştık ya hatırlamak için kullanamazsın zihnini. Bunları hatırlayamadığın gibi aslında buradaki mesele ne biliyor musun? Kötü anıyı hatırlamamak için zihnin öyle bir silmeye çalışır ki o kısmı yokmuş gibi davranır ki iyi anılarında onlara tutunur ve giderler. O yüzden sen hafıza ve öğrenme problemleri yaşarsın. Bir de şimdi bizim travmatik deneyimlerimizin bazı davranışlarımıza etkisi olur arkadaşlar. Ne gibi? Aynı sıkıntıyı yaşamamak için insanlardan kaçmak, uzaklaşmak gibi. İşte etrafında duvar örmek gibi ya da bazen aynı sıkıntıyı yaşamamak için her şeyi kabul etmek. Tamam başıma ne geliyorsa okey demek. Kim ne istiyorsa tamam demek gibi. Şimdi burada ne devreye giriyor biliyor musun? Sınırlar. Şimdi siz bu geçen videoda bahsettiğim travmatik deneyimlerden birini ya da birkaçını kompleks bir şekilde yaşadıysanız ne olur biliyor musunuz? Sizinle dünya arasındaki sınırlar kalkar. Çünkü kendinizden kopmaya, kendinizle ilgili sıkıntılanmaya başlarsınız. Dünya ile ilgili güveniniz kırılmaya başlar. Birçok sıkıntı yaşarsınız ve bu sınır duygunuza öyle bir zarar verir ki. Mesela bazılarınız ya benim sınırım neden yok? İşte sınırları nasıl geliştiririz? Pınar Hanım sınır videosu, sınır neydi? Sınır emekti falan diye böyle şeyler geliyor ya. Ya şimdi biz o kadar sınırlarımız, beden sınırlarımız, duygusal sınırlarımız, işte benlik sınırlarımız o kadar zedelenir ki travmatik bir deneyim yaşadığımızda. Hele de ardından böyle toparlanmamıza yardımcı olan birisi yoksa o zaman ne olur biliyor musunuz? Siz hep zaten bir başkalarının davranışının kurtarıcısı sizmiş gibi düşünür, yardım edersiniz ya da bir başkalarıyla etkileşime geçmemek için duvar örersiniz ya da o kadar kabullenici davranırsınız ki tepesine vur ekmeğini al bir insana dönersiniz ki sınır kavramı kalmaz. O yüzden mesela sizler böyle travmalarınız iyileştikten sonra sınırlarınızın daha oturduğunu görürsünüz. Hepimiz görürüz bunu aslında. Siz dememe gerek yok. Ben de yaralarımı iyileştirdikten sonra şunu fark ederim. Tamam be, bu da benmişim. Yaram da yokmuş. Artık yaram kanıyor diye bir başkaları bunu iyileştirmeyecekmiş ya da birilerinin yarası kanıyor diye sebebi ben değilmişim kardeşim. Herkes yoluna baksın ya da birlikte bakabildiğimiz kadarını birlikte bakalım dediğimiz bir yere geliriz. O yüzden bu travmatik deneyimler senin sınırlarına da zarar verir. Ama bu sınırlar sadece bizim için geçerli değildir. Bazen bizim sınırlarımızın olmaması bir başkalarının sınırlarını da bilmememizi sağlar. Yine böyle çok travmatik deneyimi, yani travmatik anlamda sıkıntı yaşayan, bu da ne travmatik konuştuğum bir video oldu, travmatik travmatik diye. Şimdi biz de kötü deneyimler yaşadıysak ve bunların duygusal yükünden sıkıntı yaşıyorsak, dış dünyaya güvenmekte problem yaşıyorsak ne olacak? Kontrol edeceğiz. Herkesi kontrol edersem kendi güvenliğimi sağlarım diye.
Manyak, psikopat, takıntılı bir insana döneceğiz. Sabahın köründe çocuğumuzu arayacağız. İşte uyandın mı? Hadi uyan, hadi yüzünü yıka, hadi dişini fırçala. Sonra kalkacak dişini fırça. Hangi diş macunuyla fırça? Yavrum onu kullanma demedim mi? Onun florürü fazla zararlıymış işte sana. Ne yiyeceksin? Buzdolabında 2 tane yumurtam vardı. Yemedin değil mi onu? Yemedin anneciğim. Hadi kır da ye onları. 100 kilometre öteden, 1000 kilometre öteden arar, buzdolabındaki yumurtayı bilir. O kadar kontrolcü hale gelir. Bilmem kaç kilometre uzaktaki çocuğunun evinde ne var ne yok, ne yiyecek, ne içecek, ne giyeceğin kararını verir. Çocuk da yeter anne ya falan dediği anda ya da baba, o zaman da ben ne diyorum ki size, ben anneniz olmayayım sizin. Zaten siz bana hep öyle hoyrat davranın diye geriye çekilir. Bakın bu travmatik deneyimler ya da bu duygusal anlamda hırpalayıcı deneyimler kişilik problemlerimizin sebebi olur. Zaten kişilik bozukluğu dediğin şey duygusal travmaların sonucudur. Bu kadar. Çünkü o duygusal travmalarla kişi hayatta kalabilmek için nasıl bir yol yöntem seçmiş? Aşırı kontrolcü olmuş, öfkeli bir insan olmuş, patolojik bir insan olmuş, alkole, maddeye bağımlı bir insan olmuş. Sonucu bu olmuş. Sonra başka ne olur mesela? Alkole, maddeye bağımlılık. Çünkü o %90'lık bastırma şeyimiz vardı ya, enerjimizi bastıracağım. Acımız aslında. Çok canımızın acıdığı bir yer. Ummadığımız yerden ummadığımız darbeleri yediğimiz yer. Bunun en pratik çözümü ne? Kendimizi uyuşturmak. Nasıl uyuşturursan uyuşturursun. Vay ben çok reels kaydırıyorum. Çok fazla alışveriş yapıyorum. İşte alkol, madde, uyuşturucu kullanımlarım var. Bunların her biri kendi şeyine göre, sıkletine göre aslında bir acının ne kadar çok olduğuyla alakalı bize ipucu verir. Eğer sen de kendine böyle maddeyle zarar veren, kesici aletlerle bedenine, işte bazen başka türlü kendine zarar veren bir insansan, bedenine zarar veren bir insansan, o zaman aslında bir travmatik deneyimin de sonucunu yaşıyorsun ve o deneyimden sağ çıkmaya çalışıyorsun. O deneyimin acısını uyuşturmaya çalışıyorsun diyebiliriz. Şimdi travmamızı nasıl iyileştireceğiz kısmı aslında bütün videoların sonucu. Farkındalıkla iyileştireceğiz. Deneyimle iyileştireceğiz. Ne yaşadığımızı fark ederek, bilerek iyileştireceğiz. Ama şimdi benim bu bütün video serisini anlatmamın bir amacı var. Sen bunun ne olduğunu bil diye arkadaşım. Tamam mı? Videoları bazen uzatıyorum, bazen kısaltıyorum. Bazen bilgiye boğuyorum, bazen şakalı kakalı esprili neyse geçiyor. Ama sen şunu dediğin an işler değişmeye başlar. Ben meğer annesinin bakımına muhtaç küçücük bir çocukken annesi tarafından dövülen, tehdit edilen, annesinin sözünü dinleyince iyi olan, dinlemeyince cezalandırılan bir insanmışım. Ama benim istediğim şey bu değilmiş, benim arzuladığım şey bu değilmiş. Ben anneme hep kucağımı açtığım gibi annem de bana kucağını açsın istemişim. Benim annem benim beden sınırlarımı döverek incitsin değil, aksine benim ona ihtiyaç duyduğum anlarda beni sarsın, bana dokunsun, bana güven hissettirsin diyen bir insanmışım. Benim annem bunu anlamamış. Benim annem bana zarar vermiş. Ben anne babamın beni sevmesini istemişim. Ben anne babamın iyi bir insan olmasını istemişim. Ama onlar benim için iyi insanlar olamamışlar. Ben onların öyle olması için çabalamışım ve bu hayatta bunun hep zararını görmüşüm. Şimdi de duygusal ilişkilerimde beni cezalandıran, beni hırpalayan, bana kötü davranan insanlara aşırı bir merhamet, hayatlarını düzeltmek için aşırı aşırı eylemler yapıyor Ve bunların da sıkıntısını kendime saygısızlık, bedenime saygısızlık, güvenime saygısızlık olarak görüyorum. Ve ben artık hayatımda bunu istemiyorum. Ya da bana bunları yapan annemdi. Ben şu an karşımda bana bunun benzeri davranan bir insan olduğunda tetikleniyorum ama ben aynı küçük Pınar değilim. Artık ben bu duruma daha sakin tepki verebilirim. Bu ortamdan uzaklaşabilirim. Bu insanla konuşmayabilirim. Bu insanla konuşurken bunun hep farkında olabilirim diye kendilik kontrolünü sağlamak. Bu cümleyi bilerek size uzun uzun kurdum. Çünkü bu cümle bizim kendimizin başına ne geldiğini tanımladığımız yer arkadaşlar. Sen bunu diyeceksin. Benim başıma şu gelmiş. Bu beni şu şekilde etkilemiş ve bugünkü hayatımda bu şekilde etkilenmeye devam ediyorum. Ama ben artık çocuk değilim. Ben artık küçük değilim. Ben artık güçsüz değilim. O zaman ben kendi hayatım için şu şekilde adım atabilirim. Kendimi şu şekilde koruyabilirim. Kendime şu şekilde sahip çıkabilirim diye kendinize vereceksiniz bu telkinleri. Bu tanımlamayı yapacaksınız. Bu farkındalığı yapacaksınız. Çünkü öbür türlü size geçen örgümü gösterdim ya. Örgüyü görünce tetiklenmeye devam edersin. Ne olduğunu bilmiyorsun çünkü ne olduğunu dair hiçbir fikrin yok. Ondan sonra öfkelenip, tetiklenip, bağırıp çağırdıktan sonra sen aşırı bir insan, sosyal ortamların limonu, işte insanların huzurunu kaçıran, bunu yaptığı için de suçluluk, utanç hisseden bir insana dönersin. Gibi gibi bir sürü örnek verilebilir. Bir sonraki videoda da travmayı nasıl aktardığımızı konuşacağız. Böyle bizim atalarımızdan bize akan şeyler nasıl ve bunlar nasıl akıyor ya? Çünkü bu böyle size anlattım ya, spiritüel bir şekilde böyle bize büyülerle, tılsımlarla, aile kaderiyle akmıyor. Ailemizin bu durumu kaderselleşti, onların da kaderi olan bir noktada akıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Orada da çünkü şöyle bir durum var. Sen senin ailenin hikayesini bilmek zorundasın. Çünkü senin ailenin hikayesinde senin hikayenin çok büyük bir parçası var. Çünkü orası senin kökün. Yani senin kökün neyle beslendi bilmek zorundasın. Eğer bu yola çıktıysan. Çünkü bu kendini keşif yolu, kendini bilme yolu, kendini iyileştirme yolu hadi olan bir şey değil. Bazen şey diyorum. Bazı insanların diyorum çocukluğu çiçek bahçesi gibi. Büyüdükçe işte yaşı ilerledikçe o çiçekleri budayarak, o ağaçları budayarak, işte verdiği meyveleri farklı şekilde değerlendirerek devam ediyor. Ama bazılarının çocukluğu tepesine bombalar patlamış, yıkımlara uğramış, böyle Gazze gibi şu an bir şekilde geçiyor. Ve onun bütün hayatı o harfiyatın arasından taşları, toprakları, işte harçları bulup da kendine bir göz olsun yuva inşa etmeye çalışarak geçiyor. Eğer senin çocukluğunda zaten o bombaların patladığı çocukluktan bir tanesi ise sen o harabelerin arasından taş seçip kendine bir yuva örüp onu en güvenli hale getireceksin. Yapacak başka bir şeyin yok. Bunun için de ne olacak? Bu ömür boyu giden bir yolculuk. Her seferinde kendini tercih ettiğin bir yolculuk. Bunun için çabalayacağız. Eğer videomu beğendiysen, içeriklerimi beğeniyorsan kanalıma abone olmayı, yorumlarda düşüncelerini, duygularını, hatta yaşadıklarını benimle ve arkadaşlarla paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal arkadaşım.